Günaydın Türkiye.
Günaydın Türkiye. Yarın bütün Galatasaraylılar okuluna, işine giderken Fenerlerin karşısında boynu bükük kalacak. Hepsi durduk yere salya sümük ağlayacak. Kadıköy'de en son ne zaman galibiyet gördüklerini hiçbir zaman hatırlamayacak. Ve Kadıköy'de hiçbir zaman galip gelemeyecek. Birbirleriyle tartışıp üzülecekler. Fenerbahçe'ye gıptayla bakacaklar ve bu kahır onlar için hiçbir zaman değişmeyecek. Fenerbahçeli çocuklar ise yarına umutla bakacaklar. Her zamanki gibi gülüp neşelenip oynayıp zıplayacaklar. Galatasaraylı arkadaşlarıyla dalga geçecekler. Bu hiçbir zaman için değişmeyecek. Çünkü onlar Fenerbahçeliler. Belki de gülerken ağızlarını bile kullanmayacaklar. Fenerbahçe düşmanları yarın insan içine çıkamayacaklar. Ortada gözükmeyecekler. Dudaklarını kemirecekler. Hatta makyaj yapacaklar. Bikini giyecekler. Onların kaderi hiçbir zaman değişmeyecek. Yarın Türkiye Fenerbahçe'nin galibiyetiyle bir gün daha büyüyecek. Ve aziz başkanımız bunlara sadece ve sadece gülecek.